Akşam yediden beri bir kere durmadılar. Berbat bir otobüs yolculuğunun sonuna geldim. Girişi bayağı havalı olsun. Herkese tekrar Hanoi'den selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Biliyorsunuz ki iki günlük bir Halong Körfezi'nde gemi turumuz da olmuştu bir önceki videoda ve başkent Hanoi'ye geri döndüm. Ama burada çok fazla kalmak istemiyorum. Şehir çok böyle kaotik ve vizem de, Vietnam vizem de sadece iki hafta kaldı. Çok çabuk geçiyor. yirmi günlük almıştım zaten. Aşağıya doğru inmek istiyorum artık. Hue, Da Nang ve Ho Chi Minh ile birlikte seyahatimi, Vietnam seyahatimi sonlandırmak istiyorum. Bugün artık sizlerle birlikte bir otobüs yolculuğuna çıkıyoruz ve Da Nang'a doğru gidiyoruz. Da Nang yaklaşık on beş on altı saat kadar sürüyor ama Da Nang'a yaklaşık bir iki saat uzaklıkta Hue diye bir yer var. Orada bir aktarma yapacağım, başka bir otobüse geçeceğim. Ondan sonra da oradan Da Nang'a gideceğim ve Da Nang'da ne yapacağıma dair inanın hiçbir fikrim yok. Hiçbir plan yapmadım. Bugün böyle bir anlık karar verdim ben Da Nang'a gideceğim diye. Normalde Sapa'ya gitmek istiyordum. Yukarı doğru çıkmak istiyordum ama Sapa hem çok pahalıymış hem de turlar çok pahalıydı. Tur alamam. Ve yani çok kısıtlı bir vizem var. Otobüsle zaten, ay, otostopla zaten gidemem oraya, çok uzakta olduğu için. O yüzden Sapa planımı iptal ettim ve anlık bir kararla Da Nang'a otobüs bileti aldım. Size bugün otobüs yolculuğumu çekeceğim. İşte Da Nang'a gittiğimde ilk gün neler yapıyorum falan onlardan bahsedeceğim. Daha sonra Ho Chi Minh'e gideceğiz ve Vietnam turumuzu bu şekilde sonlandıracağız. O zaman hadi otobüse doğru gidelim. Şimdi otobüse gitmek için ufak bir minibüs aldı beni. Otobüse, otobüs istasyonuna bırakacak. Daha doğrusu beni ve diğer bilet alanları teker teker toplayarak, kaldıkları yerden toplayarak gidiyor. Şöyle bir küçük bir minibüsle otobüs durağına doğru, otobüslerin kalkacağı istasyona doğru gidiyoruz. Böyle bir acentanın önüne geldik. Benim otobüsümü bekliyorum ama diğer insanların gittiği otobüse bakar mısınız? V I P olarak geçiyor ama o kadar eski bir otobüs ki. Ve insanlar böyle zaten ilk bakışta böyle bir tuhaf karşıladılar. İçerisi dökülüyor resmen. Ya abartmış olabilirim. Tam dökülmüyor ama çok eski. Koltuklar falan bayağı eski. Ve çok kalabalık. Ve üst üste geldik zaten, o küçük minibüs bir anda doldu. Ve gerçekten otuz kişi falan o minibüse sığdık yani. Şimdi ben benim otobüsümün gelmesini bekliyorum. Danang'a gidecek otobüs daha farklı çünkü. Abi sonunda otobüs geldi. Bu lüks otobüs olarak geçiyor. V I P'de yer yoktu. Böyle lüks dedikleri de kabinli, yani yine yataklı ama kabin şeklinde. Kendi alanınız var. Da Nang. Can you help me? Please?
À, không không.
What? Yani neredeyse yarım saat kırk dakikadır bekliyorum ve geldi sonunda. Şöyle bir otobüsle gideceğim. Bu demin bu deminki otobüse göre bir tık daha iyi. Kabini var. Bir, e, öndeki otobüste yer kalmadığı için bundan almak zorunda kaldım. Bu da yataklı ve üstelik kendi alanınız var. Şimdi bagajımı vereceğim.
Đang, đang, anh đang còn một khách.
Umarım yardım ederler.
We go back.
Okay.
Back and forth.
So <laughs>
Why?
I wanna go. <laughs> Abi bayağı beklettiler ya.
Okay, that's just.
Sonunda bagajımı verebileceğim.
You go.
Ha?
Quê?
Da Nang.
Đà Nẵng.
Yeah.
Đà Nẵng là sao phải đi xe này?
Anh ơi, à, chỉ đón ở đây thôi thì anh thấy không?
Cái gì? Xe này á? Đây có đón luôn mấy khách đây mới là.
Cho con bé này làm tạm mà trên giường nó tới làm luồng.
Hiçbir şey anlamıyorum.
À vâng, tí nữa còn nó về đến Ninh Bình nữa.
Ờ, đấy, lên đi. Đúng rồi, đây nhá.
Which one?
Trên đường vào Ninh Bình đón lúc nào ấy thì
Ayakkabıları çıkarıyoruz.
đường đầu luôn. Anh ơi, cho làm luôn đường đầu.
Şöyle. Thank you.
Tuba.
Yes.
Chăm sóc gối chăn cẩn thận cho tôi.
Aa, bayağı dar bir alan. Which one? I, I want to Co this side. Cam kenarı istemiştim ya. Abi o kadar dar ki çantamı şu an yana dönüp çıkarabileceğim. Ay o kadar dar ki. O kadar dar bir alan ki bana normalde şurayı verecekti. Dedim ki ben cam kenarından aldım yani. Özellikle kadına söyledim bir de ben cam kenarı istiyorum, başka yerde gidemem diye. Düşünsenize yani ben on üç saat şurada nasıl gideyim? Benim manzarayı falan izliyor olmam lazım. Şimdi şöyle şurada merdivenler var, görüyorsunuz. Çıktım ama böyle çantamı koyunca bacaklarım böyle katlandı. Ama şunları bir kapatayım ya, nefret ediyorum klimalardan, çok soğuk. Bir de kafama kafama üflüyor. Şöyle koyayım size.
Şimdi anca yerleşebildim. Çantamı şöyle hemen arka tarafa koydum. Burada böyle perdesi de var. İsterseniz perdeyi kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde herkesten soyutlanabiliyorsunuz. Böyle bu otobüsün adı Lux, e, limuzin kabin otobüs olarak geçiyor. Demin size gösterdiğim V I P otobüsten, yataklı otobüsten farkı bu şekilde böyle kabinlere ayrılmış olması. Aslında o deminki otobüsten daha rahat olduğunu söyleyebilirim ama alan daha dar ve şu girişte geçtiğiniz yerler çok dar. Şu şekilde. Bayağı dar yani. Burada sırt çantasıyla yan olarak yürüyebiliyorsunuz ancak. Bana şurayı kakalamaya çalıştılar ama ben bileti alırken özellikle cam kenarı olmasını istedim. Çünkü ben ortada çok fazla gidemiyorum. Yani kısa bir uçak seyahati değilse, kı-, e, kısa bir saat uçakla gitmiyorsam ortada gidemiyorum. Yani böyle bir şey oluyor, daralıyor gibi hissediyorum. O yüzden her zaman cam kenarı alıyorum. Ve adama dedim ki ben buraya, ben buraya oturmam. Çünkü bileti satan kadın bana cam kenarı olduğunu söyledi yani. O da dedi ki tamam tamam buraya otur dedi. Aynen böyle bir üslupla oturdum. Şöyle minicik merdivenlerden çıkıyorsunuz şurada. Ayağınız zor giriyor zaten. İçerisi o kadar soğuk ki burayı kapattım ama deli gibi üflüyor. Battaniye vermeleri lazım normalde ama henüz vermediler. Bir tane çocuk vardı. O bana böyle yastık buldu. Onu verdi. Kendisine de yastık bulmuş. İki tane yastık <laughs> bulabildim sadece. Battaniye bulamadım dedi. Ben de dedim ki adım adım belki onu da sonra buluruz. Sonra burada bu şekilde U S B alanı var. Telefonu şarj edebilirim. Umarım çalışıyordur. Henüz denemedim. Şu tuşun ne işe yaradığını bilmiyorum. Açma kapama tuşu ama neyi çalıştırıyor bilmiyorum. Belki burayı mı çalıştırıyor? Bilemedim. Buraya telefonumu bu şekilde koydum. Buraya da içecek bir şey alırsak koyabiliyoruz. Böyle bir tablo. Mavi led ışıklar. Ve size bu şekilde göstereyim. Yani ayaklarımı uzattığımda biraz böyle kıvırmak zorunda kalıyorum. Dizlerimi böyle hafif kırmak zorunda kalıyorum ama bence okey. Yani en azından temiz ve böyle kötü bir koku yok. İçerisi böyle çok temiz, yeni yeni kokuyor yani. İçerisi çok yeni zaten. Bak ışıklar çok yeni, her şey çok temiz falan. Öyle. Şimdi bu otobüsle Hue'ye kadar, Hue diye telaffuz ediliyor sanırsam. Şuraya yazarım ben ekrana ismini. Oraya kadar bununla gideceğim. Sonra bir aktarma yapacağım. Sleeper bus'a, yani deminki o diğer otobüse aktarma yapacağım. O aktarmanın sebebini tam anlayamadım açıkçası ama iki saatte onunla gittikten sonra Danang'a varmış olacağım. Ama şu an keyfim yerinde yani konforlu bir alan ve perdeyi kapattığımda şu şekilde insanlardan bağımı koparmış oluyorum. O yüzden sevdim. Üstelik sırt çantamı da şu arkaya koyduğumda, perdeyi de kapattığımda kimse sırt çantamı da görmüyor. İçinde zaten bilgisayarım var. Hem de böyle korunaklı bir alana koymuş oldum.
Öyle. İyi, her şey yolunda şu an. Keyfim yerine geldi. Hanoi'yi aşırı sevdim. Yani Hanoi'yi gerçekten mimari olarak özellikle old, e, özellikle o gezdiğim eski sokaklar, Fransız yapılarının böyle esintilerinin olduğu, böyle sokak satıcılarının, kadınların sokaklarda olduğu o caddeleri falan aşırı sevdim. Bir sürü her yerde kafe var çünkü Vietnam kahvesi yüzünden. Böyle amcalar, teyzeler, gençler oturuyor, kahvesini içiyor, çekirdeğini çitliyor falan. Bu ambiyansa gerçekten bayıldım. Ama çok fazla trafik var yani motordan yürüyemiyorsunuz. Ben hiçbir şeye odaklanamıyorum. Sürekli şöyleyim yani. Sürekli böyle gözlerim böyle tehlikeden kendimi korumaya çalışıyorum. Böyle çünkü kırmızı ışık, yeşil ışık hiç fark etmez. Sürekli bir korna sesi, sürekli motorlar üstünüze üstünüze sürüyor ve birkaç kez böyle şey oldum yani, böyle tutuyorum falan, tuttuğum oldu yani, durdurduğum oldu. O yüzden o biraz böyle beni strese soktu. Özellikle Laos'tan sonra bu iki ay Laos'ta kalınca, köyde kalınca böyle şehir bana üstüme üstüme geldi her ne kadar sevmiş olsam da. Şimdi Da Nang'ı çok merak ediyorum. Yolda biraz Da Nang'a bakacağım, videolarını izleyeceğim. Böyle tamamen spontane olacak. Öyle. O zaman ara ara böyle çekerim ben size. İyi yolculuklar bana. Çok soğuk, o yüzden sweatshirt'ümü giyeceğim. Battaniye isteyeceğim de kimseyi göremedim. O yüzden yola sweatshirtlerle devam edeceğiz. Tam böyle kafamdan esiyor yani. Perdeyle falan böyle engelleyebileceğim bir alandan değil, tam kafamın üstünden esiyor. O yüzden umarım üşümem yol boyunca. Bu ara bu şarkıya sardım. Sürekli antidepresan dinliyorum. Çok güzel olmuş. Şimdi şarkı dinleyerek klip çekeceğim. Kendi kendime. Günaydın. Şu halime bakar mısınız ya? Şunu buldum, çantamda taktım. Bunu hala kapatmadılar. Kaç kere söyledim. Umurlarında bile değil. Dün akşam yediden beri, şu an saat sabah yedisi. Dün akşam yediden beri bir kere durmadılar. Ne bir su verdiler. Adamı çağırıyorum şunu kapatsın diye, görüyor gelmiyor falan. Dondum yani, sesim bile değişti. Burnum kıpkırmızı. Çok üşüyorum. Herkes çok üşüyor ama kimse bir şey söylemiyor. Bunu böyle taktım. Böyle uyuyakalmışım soğuktan. Şöyle. Ve işin kötü yanı, ben yağmurluğumu kaybetmiştim Laos'tayken. Daha doğrusu kaldığım Couchsurfing'deki evin bahçesinde unuttum herhalde. Ve bu tarafta, Da Nang tarafında hava çok soğuk ve yağmurlu. Göstereyim size.
Umarım ucuza bir yağmurluk bulabilirim. Bir de böyle kalın bir şeyler almak istiyorum ama çantamda yer yok. Bilmiyorum. Bakalım nasıl bir macera olacak. İçim üşüdü ya. Kemiklerime kadar işledi yani bu soğuk çok böyle yüzüme yüzüme vuruyor. Tam böyle kafamın üstünde. Şimdi Hue'ye geldik. on üç saatlik bir yoldan sonra ben otobüs değiştireceğim. Da Nang'a öyle geçeceğim. Da Nang'a geçenler otobüs değiştirmek zorunda. Şimdi buradan indim. Bagajımı almayı bekliyorum. Yağmur deli gibi yağıyor. Bu taraflar hep yağıyormuş. Bir yağmurluk almam lazım ya. Hem hava soğuk hem de yağmurlu. Üzdü şu an. Şimdi bagajımı bekleyeceğim. Berbat bir otobüs yolculuğunun sonuna geldim. Şimdi bagajımı bulmaya çalışıyorum. Böyle istifliyorlar her şeyi. Rastgele atıyorlar ve kimse hiçbir şeyini bulamıyor. Şimdi şu kutuların hepsini çıkaracak yani. Kafasına göre fırlattı çünkü. Şimdi artık Da Nang'dayım. Şeyimi aldım, sırt çantamı bulabildi sonunda. Hava çok bozuk. Yani Allah'tan şu an çok soğuk değil ve yağmur durmuş. Ama herhangi bir hostele şey yaptırmadım, rezervasyon yaptırmadım. Couchsurfing'den birini de bulamadım. Şimdi biraz böyle yürüyeceğim, bir böyle karnımı doyurmak istiyorum. Çünkü dün akşam yediden beri, hatta altıda, altı buçuktan beri, şu an saat kaç? on bir. Hiçbir şey yemedim, su bile içmedim. Çünkü iki otobüse bindim. Yaklaşık on beş saat sürdü toplamda. Ve bir yerde durmadılar bile. Durmaya geç, bir su bile vermediler. Aşırı şaşırdım. Bir de yani aldığım bilet en iyi otobüslerden biriydi yani yataklı falan. Yataklı otobüsler genelde diğerlerine göre daha iyi olur. Böyle Allah'tan soğukta bayılmışım. Ama gerçekten o kadar soğuktu ki bayılmışım yani tabiri caizse. Şu boynumdakini taktım falan.
Öyle şimdi bir şeyler yemek istiyorum. Daha sonra da hostel bakacağım. Daha sonra buralarda neler yapılır, neler yapılmaz, <laughs> nerelere gidilir göreceğiz. İyi o zaman. Oturdum şimdi bir kafeye. Kahve söyledim ama yemek de yemem lazım. Ama ilk burayı bulabildim şu an. Dudağımda da uçuk çıkmış şurasında. Yani çok ufak vardı zaten ama bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum. Yoldayken büyümüş. Bayağı acıtıyor. O zaman kahve içelim. Sonra da bir hostel bulup hostele gidelim. Sonra yemek yiyelim. Kahvenin yanında böyle bir su getiriyorlar. Yeşil çaylı su bu. Yani soğuk bildiğiniz su ama böyle içinde biraz yeşil çay koyuyorlar sanırsam. Tadı böyle yeşil çayımsı. Lattem geldi ama çok sıcak değil, anlamadım. Ve Vietnam kahvesinden yapmışlar. Biraz şekerli. Üstüne süt eklemişler. Bu kafede çok fazla bir seçenek yok zaten. Sadece Vietnam kahvesi vardı. Ben de latte istediğim için bu şekilde yaptı. Şimdi içip bir kendime gelmek istiyorum. Güzel ama fena değil. Yani şekerli biraz ama lezzetli. Ben bir tane dört dolara hostel buldum. Rezervasyonumu yaptırdım. Şimdi oraya doğru yürüyorum. iki kilometre yürüyeceğim. Yağmur tekrar başlamaya başladı. Ama şu an oraya doğru yürüyorum. ikiden önce de check-in yapmıyorlar. Ama en azından şu, şu sırt çantamı bırakırım. Daha sonra çıkar bir yağmurluk alırım. Çünkü bu yağmur bu hafta devam edecek gibi duruyor bu taraflarda. Şu ileriden mi döneceğim? Ne yapacağım? Yollar da burada çok dar, böyle küçük. Şu ileriden mi? Abla burada poğaça çorbası yapıyorsa içeyim ya. Ben şimdi oteli bulmak için bir tane offline harita kullanıyorum. Şu an gerçi sim kartım var, internetim var ama internetimin olmadığı durumlarda çok işimi kolaylaştırıyor. Maps mi diye ekrana yazıyor olacağım zaten. Bu uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra gideceğiniz ülkenin haritasını internetiniz varken telefon, e, uygulamanın içine indirirseniz internetinizin olmadığı zamanlarda kullanabilirsiniz. Da Nang'ın nüfusu yaklaşık bir, bir, bir buçuk milyon kişi. Ama şu an ilk izlenimlerim, ya yağmurun da... Aa, bakın burada sokak berberi var. Burada tıraş oluyor insanlar. Hindistan'da da vardı bunlardan. Yani ilk izlenimim muhtemelen yağmur yüzünden ya da insanlar çalışıyor ama bomboş sokaklar ve yüksek binalar çok fazla.
Ama gün içinde zaten çıktığımda asıl halini çekiyor olurum. O zaman anlarız. Ya bu ne, her yerde patiseri, işte şarapçı, lüks lüks fırınlar falan var. Nerede bu pho yapan teyzeler ya? Hanoi'de her adım başı bulabiliyorduk ama burada şu an bir tane bile sokakta satıcıya denk gelmedim. Hostele yürürken şöyle bir karşıda pho çorbası satan bir yer buldum. Umarım doğru anlamışımdır. Pho bo, pho ga diyor. Ne demek olduklarını bilmiyorum ama şöyle bir ortam. Gidip bir şeyler yemek istiyorum. Hello. Do you have soup, right?
You soup, okay. Noodle soup.
Böyle bir sokak restoranına geldim şimdi. Beef, beef pho çorbası istedim. Baya böyle iyi gelecek, beni kendime getirecek şimdi. <laughs> Bir pho çorbası bana iyi gelecek. Abla da şurada meyvelerini satıyor. Thank you. Yine böyle o sudan getirdiler gördüğünüz gibi, Asya'da çok yaygın olan. İşte gerçek sunum budur ya. Thank you. <laughs> Böyle bir baget gibi bir şeyleri var. Bunu kızartıyorlar. Bununla birlikte yiyorlar aslında bu çorbayı. Yani Hanoi'de ben yerken hiç bunu getirmemişlerdi. Bunu ücretsiz olarak satıyorlardı. Ama burada böyle ikram gibi soya filizi, nane, limon ve bunu getirdiler. Çorba da bu şekilde bayağı güzel görünüyor. Şimdi içeceğim. Hemen. Hmm. Biraz karabiber. Tam bir şifa çorbası. O kadar güzel ki. Genelde zaten Vietnam'daki gençler bunu böyle hangover'da falan daha çok içiyorlar. Gece yarısı hep sokaklarda pho çorbası satan ablalar falan oluyor. Böyle kafaları güzelken geliyorlar ayılmak için. Tam bir sağlık bombası. Aşırı iyi. Şimdi şöyle biraz soya filizi de atacağım. Hmm. İçine böyle kocaman kocaman bifler koyuyorlar.
Hem çorba içiyorsunuz, hem et yiyorsunuz, hem noodle yiyorsunuz. Tam bir doyurucu, besleyici ve sağlıklı. Şifa yani. Böyle çok tatlı kafeler var her köşe başında. Şimdi ben çorbamı içtim. Çorbamı içince bana bir hararet bastı. Saçımı bağladım. Yağmurluğumu geçirdim çantama ama giyecek yağmurluğum yok. Ona bir bakacağız bugün. Şimdi hostele doğru yürüyorum. Bir kaç metrem kalmış bakayım. Bir beş yüz metrem falan var. beş yüz metre sonra şu çantayı bırakacağım. Ve çıkacağım dışarı tekrar. Bugün biraz çalışmam lazım. Edit, editleri biraz aksattım çünkü sürekli yer değiştirdiğim için bu ara. Ve o yüzden böyle oturup bir edit yapmam lazım. Videolara odaklanmam lazım. Bugün o şekilde geçiririz. Biraz buralarda dolaşırız. Sonra da artık bakarız neler yapacağımıza. Aa, internet kafe var burada. Bizde hala var mı internet kafe ya? Hiç bilmiyorum. Asya'da da bazı ülkelerde internet kafe var. Ve sırılsıklam olsam da geldim. Girişi bayağı havalı hostelin yalnız. Öyle bir girişi var.
We already pay one million, one million one hundred sixteen ninety-six, right? Okay.
Sırt çantamı bıraktım şimdi. Bu merdivenler çok ses çıkarıyor. Sırt çantamı bıraktım. Şimdi bir yağmurluk arayışına girdim. Bir yağmurluk arayışına gireceğim. Bir saat sonra ya da bir iki saat sonra gelip check-in'imi yapacağım. Öyle duşmuş alırım. Şimdi gidip bir yerlerde oturayım. Edit yapayım. Daha sonra hostele geri döneceğim ve biraz da hosteli gösteririm. O zaman gidelim.